Huga buga. Uga buga.
Hadi zıplayan canavarlar oyununu oynayalım.
Uga buga. Evet.
Tamam.
<laughs> Beş küçük canavar yatakta zıplar.
Doing.
Biri düşer yere kafasını çarpar.
Oh. Ow.
Anne zombiyi çağırır, zombi der ki:
Yatakta zıplamak yasak canavarlara.
Uga buga canavarlar yatakta zıplar. Uga buga biri düşer kafayı çarpar.
Ow.
Aa, sizi gidi şirin ufaklıklar, atlamayı kesin artık.
Dört küçük canavar yatakta zıplar. Biri düşer yere kafasını çarpar.
Aa.
Anne cadıyı çağırır, cadı der ki:
Yatakta zıplamak yasak canavarlara.
Uga buga canavarlar yatakta zıplar. Uga buga biri düşer kafayı çarpar.
Aa, bu hiç hoş değildi.
Canım acıyor. Üç küçük canavar yatakta zıplar.
Aynen öyle.
Biri düşer yere kafasını çarpar.
Aa.
Anne vampiri çağırır, vampir der ki:
Yatakta zıplamak yasak canavarlara.
Aa.
Uga buga canavarlar yatakta zıplar. Uga buga biri düşer kafayı çarpar.
Aa. Ay ay. Ay ay ay.
Bence daha dikkatli olmalıyız.
Daha dikkatli, tamam.
İki küçük canavar yatakta zıplar.
Sadece iki. Hay Allah.
Biri düşer yere kafasını çarpar. Anne kurt adamı çağırır, o da der ki: Yatakta zıplamak yasak canavarlara.
Aa!
Uga buga canavarlar yatakta zıplar.
Of ya.
Uga buga biri düşer kafayı çarpar.
Hayır, teşekkürler. Acıdı mı? Pek değil.
Bir küçük canavar yatakta zıplar. O da düşer yere kafasını çarpar. Anne iskeleti çağırır, o da der ki:
Yatakta zıplamak yasak canavarlara.
Uga buga canavarlar yatakta zıplar. Uga buga biri düşer kafayı çarpar. Uga buga canavarlar yatakta zıplar. Uga buga biz düşeriz ve kafamızı çarparız. <laughs> Kim yaptı?